Eminim çok güzel olmuştur.
Ee, eminim çok güzel bir şey yapmıştır, çok güzel bir şey yazmıştır ve çok güzel oynamıştır.
Vallahi herkes bu filmi konuşuyor, herkes bu filmi bekliyor.
Gupse kadar heyecanlıyız.
Evet. Gupse'nin düğünü gibi geliyor bize. Filminin galası değil de yani gerçekten o kadar önemli, o kadar heyecanlıyız.
Vallahi heyecanlıyız. Değişik bir şey olacak. Yani Gupse'den değişik bir karakter geleceği belli.
Ya filmi çok merak ediyoruz. Eminim çok eğleneceğiz ve güleceğiz.
Merakla bekliyorum ama çok iyi ve güçlü bir şey. Galiba da ilk defa Türkiye'de bir kadının kendi tarafından yazılıyor, oynanıyor. Bu örneği ilk defa görecek olmak da ayrıca heyecan verici.
Bir B K M film yapımıyla karşı karşıyayız. Valla benim için çok ilginç olan yanı, örneği çok az görünen bir baştan sona bir kadın komedyenin yazdığı ve başrolünü oynadığı bir film. O yüzden önemli.
Ee, galiba ekip adına konuşmak bana düştü. Evet, valla gerçekten çok heyecanlıyız. Biz de ilk defa izleyeceğiz filmi. Ee, çok keyifli iki saat geçireceğimize inanıyoruz sizlerle birlikte. Gülmek ömrü uzatır. Hep beraber ömrümüz uzasın inşallah. <laughs>